Olması gereken kazak boyunu tespit ettikten sonra aşağıdan ölçerek 4 santimde pay bırakarak etek kısmından işaretlerimizi alıyoruz. Daha sonra pay bırakarak kesiyoruz. Fazlalık kısmını çıkartıyoruz. Overlock çekiyoruz ve iç kısmına doğru katlayıp bu şekilde ütümüzü yapıyoruz. Ütümüzü yaptıktan sonra üzerine kolay dikilmesi için tela koyuyoruz. Bu hem payını ayarlamamızı sağlıyor hem de kolay dikmemizi sağlıyor. Çünkü kumaş çok yünlü ve esnek. Bu şekilde dikimimizi yaptıktan sonra telayı çıkartıyoruz. Üzerini temizliyoruz ve kazağımız hazır. Dikişin esnek olmasına dikkat ediyoruz. Detaylar kanalımızda.